Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle birlikte, evet arkadaşlar, bugün Lou çıktı.
The sauce.
Şimdi bakın kaç kupada, 2450. Dün size Leon'u göstermiştim.
Take this at your peril.
Gizemli ama bugün de kromatik çıktı be. Arkadaşlar şimdi bugün çift hesaplaşmaya gireceğiz. Oğlum nasıl Lou çıkıyor lan? Oha. Bu Lou'yu keşke hesabıma verseydim. Arkadaşlar internet kesildi de o yüzden videoyu duraklamayayım. Arkadaşlar Lou çıktı. Gördüğünüz gibi. Hesabın ilk kromatiği. Ben böyle Mortis, Spike gibi karakterler bekliyordum.
Time to rest.
Squeak'i çok bekliyordum. Ama yine de Lou çıktı. Çok güzel bir karakter arkadaşlar. Şimdi bununla çift hesaplaşmaya gidiyoruz. Taktik videoları da gelecek. Squeak çıkarma taktiği videoları gelebilecek. Gelecek yani. Öyle. Dur ben seni dondurmayayım. Dondurma ister misin? Altı. Squeak orada uğraşsın, ben şey yapayım. Alayım şöyle. Hop. Bu kutuyu da alacağım. Seninle peşine geleceğim hadi. Şuraya atalım be. Boşa gitmesin. Hop. Evet arkadaşlar, ilk maçımızda kazandık. Çok güzel ya. İlk maçta da kazandık arkadaşlar. Ben Daryl'da görev yapıyordum. <laughs> İki kutu biriktirdim. Büyük kutudan bir şey çıkmadı. Mega kutudan çıktı be. Adamsın lan. Supercell. Galiba Supercell ID'ye bağladığım için oldu bu. Arkadaşlar Supercell galiba bize hediye olarak Lou verdi ya. Adamsın lan Supercell.
Time to take care of the weeds.
Hediye olarak Lou verdi.
Raspberry Crush.
Gelen kutusuna gelen kişisel Supercell hediye değil.
Şaka gibi. Arkadaşlar bu benim abimin hesabı. Ona çıktı. Zaten hesabında şey Byron olduğu için ve Supercell ID'ye bağlandığı için şey güzel karakterler çıkıyor olabilir belki. Arkadaşlar. Dondurduk. Hop. Gel lan hadi. Gel lan. Öldüm. Aga be.
Uncle Lou is here for you.
Arkadaşlar ben Lou'ya alışmam lazım. Ben de Brawl Pass açmadım. Şaka şaka. Ama Colette çıksaydı. Lou yerine Colette, Love çıksaydı.
My fizzle is ready to sizzle.
Böyle çıksaydı delirirdim. Buzz hayatta çıkmaz.
Time to make a splash. Certified lifesaver.
Bazı bu şeyde çıkmaz.
I dive, people stay alive.
Bak çıkmaz. Ama Lou çıktı. Arkadaşlar benim asıl hesabımda Surge var. Ama Lou çıktı be. Fatih'in hesabında da Lou var arkadaşlar. Dur ben seni dondurayım dur be. Tamam. Müzikli değil, dondurmayla. Dondurma kutusu. Arkadaşlar giderek bana güzel karakterler çıkmaya başladı. İleride buna Mortis, Genie gibi şeyler çıkabilir bak. Söylüyorum. Şöyle şunu da alalım. Ya bir açmayın ya. Ya ama çok çekiyorum ya. Evet arkadaşlar kazandık.
Try Blizzball, y'all.
Evet. Maçımıza girelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ama nasıl Lou çıktı? Lou çıkar çıkmaz arkadaşlar. Bir maç oynadım hemen. Evet arkadaşlar. Hesaplaşmaya kaldık. Şunu ben alıyorum, sonra sen alıyorum. Tamam arkadaşlar.
Y'all be loving the sour apples flavor.
<laughs> Bunu da aldım. Gelin lan. Burası gel. Evet. Şöyle şu yükleyelim şunları. Lan boşuna vuruyorum. Lou çıktı be. Hihi.
Try a bliss ball, y'all.
Arkadaşlar bu hesap şanslı. Söyleyeyim. Lou çıktı lan. Oha. Arkadaşlar bunun ismi Lou çıktı. Oha, çıldırdım. Evet arkadaşlar. Size böyle karakterler çıkabilir ama Supercell ID'ye bağlayın. Çok güzel karakterler çıkıyor arkadaşlar. Bu arada Kaniçici 21 yazın da böyle işte Lou, Byron bir şeyler çıkabilir. Lou ya da Byron çıkmaz ama böyle Mortis, Tara böyle
When the going gets rough, rough gets tough.
ama Lou iyi yani. Arkadaşlar yorumlara şöyle yazın. Karakter çıkarma taktikleri diye. Bana karakter çıkarma taktiklerini yazın, ben de onları yapayım. Yani çok şey yetmez ama neyse yine yapmak istiyorum. Da internet ikide bir gidiyor arkadaşlar. Çok özür dilerim. Da Lou çıkıyor ya. Of. Arkadaşlar size de Lou çıkarma taktiği olarak <laughs> 2000 kupaya gelmek istiyorum. Lou çıkarmak isterseniz tabii. Ama donuyor, bir hareket edemiyor. Ya. Oğlum. Öleceğim mi? Bana mı öyle geliyor da? Lan ben niye giremiyorum? Lan! Ya oğlum. Ne oluyor? Arkadaşlar. Ne oluyor ya? Arkadaşlar ne oluyor? Çıldıracağım artık arkadaşlar. İnternet gitti. Yine. İnternet, internet, internet. Yine. Güzel kazandık. Ama bu güzel karakter arkadaşlar ya. Arkadaşlar bence yeni bir hesap açın. Onu Supercell ID'ye bağlayın. Kaniçici 21 yazın bitişik şekilde size Lou çıkabilir. Bana Lou çıktı.
9 kupada 9 kupadaydık. Şimdi 45 kupa oldu. Lou çıktı be. Adamlar ya Lou.
Obey the rules!
Bas. Sen çıkamadın ama. Colonel Ruff çıkamadı. Niye Colonel Ruff çıkmadı?
When the going gets rough, rough gets tough.
Çıksaydı. Onu geri sen destek mi Destek.
I got the drip to make you
Lan Gale da mı destek?
Don't blame me. I just work for Mr.
Mom never misses.
P.
Keskin nişancı, buzlama, dövüşçü, dövüşçü.
Read the sign.
Bu ne lan? Videomuzda 10 dakika olmuş arkadaşlar. Bir bakarsınız.
A frosty treat that'll keep you on your feet.
Ama arkadaşlar Lou çıktı be.
Feel the breeze.
Oğlum daha 2000 kupada benim arkadaşım var. Onun o 8000 kupada daha Lou'su yok. Bu hesabı Lou çıktı ya. Arda diye arkadaşımın hesabında Lou yok ama Squeak var arkadaşlar. Byron yok ama Tarası var. Sprout'u var. Spike Max arkadaşlar. İlk geldiğinde ben Lou'yu görmüştüm. Geldiğinde. Ve bu beni öldürecek gibi görünüyor. Evet, ben öldürdüm. Uzaktan ateş. Ya bence keskin nişancı dememeli lazım.
Now with 12% more goodness.
Dondurma nişancısı. Evet arkadaşlar, bu savaş kutusundan da bir şey gelirse oha diyorum yani. Böyle Mortis çıkarsa arkadaşlar ya da Edgar.
Can't believe I have to do this.
Free çıkarsa arkadaşlar. Ama bence Squeak çıkarsa çok sevineceğim. Ya da Squeak çıkabilir arkadaşlar. İhtimali bayağı yüksek. Lou çıksa yani. Neyse, videoyu daha çok uzatmayayım. Evet arkadaşlar, başladık. Yanıma koç geldi. Koç. Arkadaşlar abimin hesabını bana verdi, kendi hesabını. Çok Brawl Stars oynamıyor arkadaşlar. Hı, gelin lan. Yoksa gelin. Hop. Kaldırdım onları. Sen kime vuruyorsun lan? Hı? Gel. Aha, ben yine aldım. Yine ben aldım. Şunu da ben alayım kanka. Çok sen kanka.
Tamam, bir onu da yine ben aldım. Aa bak şurada şurada. Benim yan hesabım bu arkadaşlar. Artık bu benim yan hesabım. Söyleyeceğim yani. Bu benim yan hesabım. Bilmeyen bilsin. Evet, kazandık. Lou. Alt rütbe yapmayı başardık arkadaşlar. Ve savaş kutusu geldi. Bakalım açacağız. Arkadaşlar. Açılmadı. Niye ben bunu söyledim? Karakter çıkmadı.
100% certified flavor sauce.
No!
Benim kademem 13'tü. Abim 12 yapmış. Eyvallah. Daha elmas alacaktım. Alamadım. Bir seviye.
Filled with vitamin G.
Bir seviye Lou ya arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay. Yanlış yaptım.